Merhaba arkadaşlar. Bugün e, faiz mi temettü mü konumuz. Hangisi daha karlı, hangisi daha mantıklı bunun üzerine konuşacağız. E, şimdi hemen bir basit örnekle e, anlatmak istiyorum ben konuyu. Şimdi faize yatırdığımız bir milyon T L olduğunu düşünün. İşte aylık ortalama, bankalar ortalamasına baktığımızda aylık kırk iki bin beş yüz T L gibi bir e, para getiriyor. Aslında hiçbir şey yapmadan e, bir milyon parana kırk iki bin lira hani maaş gibi para alıyorsun. Bu yönden aslında baktığında güzel, risk yok. Hani bu makul geliyor. Ancak işte bir de e, mesela Tüpraş diyelim. Çünkü hani bir e, temettü dediğimizde aklımıza gelen iyi hisselerden bir tanesi Tüpraş aldığımızı düşünelim bir milyon T L ile. Ortalama işte altı bin adet Tüpraş hissesi satın alırız. E, yıllık temettü getirisi de bunun yüz seksen bin T L olacaktır. Şimdi bir yerde aylık kırk iki bin, bir yerde yıllık yüz seksen bin dediğimizde yine faiz daha mantıklı gelebilir ama, e, işte şimdi bunu yıllık faize yatırdığımızda beş yüz on bin lira gibi bir kazanç gelir bir milyondan. Ama Tüpraş'ı aldığımızda işte yıllık yüz seksen bin. Burada aradaki bir fark var ama, e, üç yüz otuz bin gibi bir fark var. Bu fark da işte Tüpraş'ın aynı fiyatta kalacağını düşünürsek var. Ama işte bir yıl içerisinde geçen yılki bu zamanla şu andaki farka baktığımızda, e, Tüpraş çok ciddi bir, e, artış yaşadı. yetmişten yüz yetmiş T L'ye yükseldi. yüzde yüzün de üstünde kazandırdı. Bunun üzerine de, e, işte bir milyonda yüz seksen bin lira gibi bir temettü verdi. E, bu şekilde baktığımızda da hisse de yükseleceğini düşündüğümüzde artı temettü verip de hissenin doğurduğunu düşünüyoruz. Ee, daha da fazla kazandıracaktır. Bu şekilde verimli bir temettü hissesi, bir de önü açık güzel bir hisse ise, e, faizden çok daha fazla kazandırır. Ama tabii risk midir? Risktir. Bu insanların tercih meselesidir. Faize yatırıp hiç risk almadan da getiri almak da yine hani mantıklı gelebilir. Yine enflasyonun altında verdiği için, e, bence çok mantığı yok ama, e, ben risk alıp bu şekilde temettü hisselerine yatırım yapmayı tercih ederim. Ama yine bu tercihtir. Faize yatırmak da çok kötü bir tercih mi? Günümüzde artık değil. E, bu şekilde ben ikisini de, e, bir ortalama hesapla anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.